Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şey bir v bir bir gel Fortnite oynayacağız. Tabii Fortnite'da bir v bir Everygun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Fortnite'a başlıyoruz. Artık PlayStation'dan devam etmeyi düşündüm. Yani çünkü olmuyor. Bilmiyorum, ben artık PlayStation'dan oynayacağım yani. PlayStation'dan da video çekmeyi öğrendim YouTube'dan falan. Artık PlayStation'dan video çekiyorum. Öyle yapacağım. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu arada Fortnite'a daha yeni başladım. Yani kötü oynayabilirim. Ee, Daha yeni başladım derken bilmiyorum. Yani yeni başladım sayılır. Yeni başladım ya. Yeni başlayanlar kategorisine girerim. Net. Kötü oynuyorum şu an ama yakında iyi oynayacağım. Yani zaten okulda arkadaşlarımı falan da çok yenemiyorum. Oo. Şimdi aldım hafifleten taş şeymiş. Ha, dur şeyi bir tane bırakmam lazım. Ben bıraktım şunu ya. Ya bırak işte ha. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Oo. Vur vur vur. Adama adama vur vur vur. Eyvan tufan eyvan eyvan tufan eyvan. Oy. Ben nasıl uçuluyor bilmiyorum daha ya. Kötü oynuyorum işte. Oo. Oh. Hadi doldur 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 doldur. Oo. Bunlar hangi silah kullanıyor? Kodla silah alınıyor. Ben daha yeni başladım ama arkadaşlarımdan falan öğrendim. Ya kodla silah alınıyor. Ben yakında kodla silah alacağım. Bu neymiş? Güzel bir şeye benziyor. Bir deneyelim. Kodla silah da aldım biraz aslında. Daha güzelleri vardır. Yani vardır inşallah. Oh, öldürdük birisini. Sonunda ya. Biraz beleşçilik yaptık gibi ama yapacak bir şey yok. Oo, yan, yanımdaymış ya. Göremedim. Kaç kişi öldürmüş o? otuz üç.
Fazla değil aslında. Ben yapamam da ona göre fazla değil yani. Çünkü ben daha fazlasını da gördüm yani. Daha fazlası. Abi bu nereden vuruyor bunlar ya? Çok fena bir şey ya. Benim bulmam fena. Benim bu oyunu öğrenmem lazım. Hem de çok fena öğrenmem lazım. Öyle bir öğrenmem lazım ki yani. Ö- Öğrenmem lazım. Ay ya vurmayın yeter ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar benim bu oyunu aşırı bir şekilde öğrenmem lazım. Bu kim adam otuz beş kilo almış ya. Fena öğrenmem lazım bunu. Şu oyunu öğreneceğim. Abi gelmeyin, gelme, gelme. Abi inşaat. Ben inşaat yaparak oynuyorum. Öyle dediler bana, öyle yapıyorum. Oo, önden geliyor. Abi ben neden kapatamıyorum ya? Vallahi abi. Ya of, ben neden kendi önümü kapattım ya? Anonim kim ya? Anonim iki yüz elli sekizmiş bakalım. Bu neden ben hep niyeyse anonim gö- adlarını görüyorum. Oh be. Sonunda ya. Abi bu anonim kimmiş böyle bakalım bir çalalım kapısını falan. Kimmiş bu anonim? Kimsin oğlum sen? Anonim anonim. Anonim sen birinci olmuşsun. He bundan bitti. Anonim anonim. Bana da söyleyebilirsin birinci olduysan. Sorun yok. Biraz koydum aldım. Abi yapma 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 yapma. Öldürdü adam beni ya. Ben nasıl savaşayım bu anonimle? Yeah. Uçuyorum. Seviye atladım. Abi ölsene. Aa, abi adam beni tekte öldürdü ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki kilim var şu an. Abi oh be. Ne? Abi sonunda ya. Of adam beni daha erken fark etti ya. Üç kilim var. Bu arada arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazın. Fortnite'dan değil sadece. Fortnite'dan başka oyunlar da oynarız. Yani siz yazın. Paralı olmasın sadece. Çünkü paralı oyun alamam yani.
Paralı oyuna Minecraft falan aldım, paralı oyunu alamam. Beleş olacak bir oyun önerir bana. Onun videosunu çek. Beleş olsun ama. Neyse şimdi adam öldürelim. Oy abi yeter, yapma yapma yapma. Ölsene abi. Bitti bitti bitti. Ya of. Verme işte. Bir iki öyle olmuyor ya. Böyle çoklu oynamıyor. Birebir atacağım da öyle işte benim arkadaşım yok. Yani var da e, şu an videodayım. Al sana on on. Oh be. Adam A F K'ydı büyük ihtimal. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Adam intikam aldı, hepsi bu. Dört ölüm oldu. Abi ben avlayacaktım, gel. Gel şuraya. Oynamayı bilmiyorum ben ya. Abicim. Ya Allah'ım ya. Öl. Oha. Yanlış bir şey yaptık oyunun hatasından dolayı. Abi dol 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 dol. Abi bu kalkan nasıl şu anlıyor? Bana da lazım ha o kalkandan. Oh be. Abi ne şeymiş ya. Ne kalkanmış ya. Gel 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 gel. Abi bana da vuruyorlar. Oğlum beş kill aldım ya sadece, az ya. Benim çok kill almam. Adam sekiz kill almış. Ya abi bu adam nasıl öldürüyor beni ya? Benim taarruz tüfeği aslında. Ben tüfeği değiştirmeyeceğim ya. Arkadaşlar nasıl oynuyorum diye sormayacağım size. Kötü oynuyorum. Yani yeni başlayanlar. Ama ben de yakın bir oyun. Dolsana ha. Bunu. Uf.
Oh. Oha, iyi gidiyoruz. yedi kişi öldürdüm. Nerede o relay? Relay'i bulmam lazım benim. Başkası ilgilendirmiyor beni. Öldü mü ya? Uf, yapamadım. Öldürmem lazım. İyi oynamaya başladık ya biraz. Abi yok, boşa sıktık ya. sekiz kill aldık. Ya hala az, hala az bir şey değil mi? Gerçekten hala az. Of. Of ya. Of. Şimdi tamam. Tamam, sorun etmeyeceğim. Artık ya. Oha ya, bunlar ne oluyor ya? Ya bu ne kodmuş ya? Ya bazıları burada var da yani kodlu çoğu. Abi kodlu silah olmasın ya. Of. Ya kodlu silah olmasa ne güzel olacak var ya. Ben de dur biraz koyayım da. Ay, kodsuz silah olsun ondan. Abi of. Bu Julian kim ya? Adam beni çat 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 kesiyor. İyi, İkinciyiz Allah'tan. Başkasını kesemiyor. Öl of. Neredesin lan? Oh. Uh. Bana saldırmalarını bekliyorum. Ben onlara saldırmayacağım.
Abi kim o? Gel bakayım. Oğlum adam anca beni avlayabiliyor işte ya. Daha yeni başladım ha oyunu. O adamı avladım ona rağmen. Konuşmasın yani. Lan yanlışlıkla açtım arkadaşlar, pardon. Ben avladım, ağlama oğlum. Abi adam beni gene avladı ya. Ama şöyle bir şey var. Her vurduğumda şey artıyor. Vurma şeyi. Oo. Öl, öl, öl ya abi. on bir mi? Ha doğru, on bir. Ha bu arada on beş on bir. Adam çok koydu. Abi. Abi kaç şuradan. Bunlar ne yapıyor buraya ya? Durun bir durun durun. Ya durun bir. Üstüme adamlar inşaat yapıyor ya. Hop. Oh. Adamın dibinde yakaladı beni ya. Oha on iki on bir çok iyi çok iyi. on iki on bir şu an çok iyi. Bir kişi daha öldürmem lazım. Bir kişi daha, bir kişi daha. Şu an yeni başlamama rağmen çok iyi gidiyorum. Abi ya ölmüyor. Balını ben mi yiyeyim bu adamların ya. Abi adam on üç oldu ha. Abi uçma artık. Abi öl, ölsün. Bir şarjör mermi boşalttım var ya. O, o. Abi nasıl alıyor bunlar? Bir şey diyeceğim, bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Bir şey demiyorum. Olmaz bu kadar. Ya bana kod söyleyin ya yorumlarda da gireyim ben de şu kodları öldüreyim şunları. Aa abi yeter ya. En iyi kodu söyleyin arkadaşlar lütfen. Çok istiyorum. Çok ihtiyacım var. Gel gel gel. Gel. Gelin yeter ya, gelin gelin gelin. Gelmeyin ya da gelmeyin. Git git. Of.
Abi bu adam ne oluyor? Nasıl uçuyor bu? Ben avlayacağım ha. Avlama beni bak. Yeter artık yeter. Seninle çok karşılaşıyorum, bir sal Jula fight ya. Bu, bu adama ben çok gıcık oldum ya. Niktato kim ya bu? Bu da, bu da iyi oynuyor. Ama bu çok adam kesemedi. Ben dolu. Olsana adam beni öldürüyor ya. Ya ben bir şarjör verdim direkt birisinin üzerine boşalttım. Böyle ilerleyeceğim. Oğlum kim bu, ne yapıyor ya? Abi bak bu ne bu ne bunu aldım, bu ne? Bilmiyorum ama aldım. Bu ne ya? Abi dur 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 dur. Yeter artık. Ulan yetti artık. Yetti artık, biriniz ölsün. Yettim artık. Bıktım usandım. Lan yukarı kalkıyor bu kadar. Kalkma o kadar ya. Abi bu anonim geri geldi. Anonim geri geldi. Bu anonim geri geldi ya. Of. Canım çok az, bir şey yapmam lazım. Tamam. Abi yok olmuyor ya. İmkansız ya. Bu ne, altın tabanca aldım. Bu ne ya? Bu iyi bir silahtır inşallah. Şimdi bakalım bunu nasıl bir şeymiş. Oha güzel sıkıyor ha. Abi korkuyor bu adam. Uf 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 uf. İçimin yağları eridi. Oh. Şu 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 Jula Fight'ta öldürdüğüm zaman benim bir sorunum yok. Jula Fight ha. Tam iyi insan lafın üstüne gelirim, öldürdü adam beni. Bak şu ikisi savaşıyor hep. Niktato ile Jula Fight. Niktato'da çok bir şey yok da Jula Fight çok fena. Gel bakayım. Durdum mu? Abi.
Bu nasıl uçuluyor? Bir dakika ya, ben bilmiyorum ki nasıl uçulduğunu. Oha. Bu kadarı fazla artık. Abi oha ya. Bu otospa falan var herhalde bunlarda. Bu ne ya? Sal ben de şu yapmayayım çok. Niye bunun mermisi yok? Ha, bu böyle mi? Saçma bir şeymiş biraz. Abi bu ne ya? Of, bir durun be. Neyse hemen adam avlamaya inelim aşağı. Bir yeter. Yeter artık, her şeyi yapacağım yeter. Şu Jula Fight'ı öldürmem lazım. Öl artık. Seni öldürüp içimin yağlarını eriteceğim. Abi yapma yapma. Öl. Abi yeter. Bert dosyayı linkte koymuştum. Bu adam hep arkadan girişli ya. Bu silah neymiş bir bakalım, bende duruyor. Saç. Of. Sık sık. Gel gel gel. Gel yeter, bıktım bundan. Gelsin de artık görsün bunu. Bu Niktato çok şey ya. Fena. Abi bu adam nereden çıkıyor arkamdan ya? Neyse arkadaşlar, o zaman hiç uzatmadan yeni bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.